Selamlar arkadaşlar. Bugün Ethereum hakkında konuşacağız ve neden dikkatli olmamız gerektiğini tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Uzun zamandır Ethereum için yazın sakinleşebilir diyorduk. Bu kesinlikle kötü bir şey değil. Ethereum yüz dolardan dört bin dört yüz dolara çıktı. Sonra iki bin dört yüz dolara indi. Yani burada yeni normale alışmamız için bir süre vakit geçirmemiz gayet doğal bir şey. Burada henüz tam anlamda bir taban oluşturamadık. Hani bu yükseliş sonrası sabit bir fiyatta kalmadık. Bir tek burada Şubat'tan Mart'ın sonuna kadar bir yana doğru gittik. Fiyat aralığımız da bin dört yüz ile iki bin dolar arasındaydı. Sonrasında keskin bir yükseliş yaşayıp en sonda burada boğa piyasası desteğimize geri geldik. Bu yirmi haftalık moving average çok önemli çünkü daha önce bu boğa piyasası desteğimizden destek almıştık. Ve boğa piyasasındayken sadece bir kez değil, buralarda ya da buralarda olduğu gibi defalarca destek aldık. Sadece burada altına düştüğümüz bir yer var. Aynı Bitcoin'de iki bin on üçte olduğu gibi. Yani bu yirmi haftalık moving average kırılmaz bir şey değil. Fakat bize piyasa duyarlılığının değiştiğini söylüyor. Bunu daha önce Bitcoin'de burada gördük. Aynı şekilde burada da görmüştük. Buranın altına düştüğümüzde piyasa duyarlılığının değiştiğini aynı şu anda da görüyoruz. Altcoin'lerin çoğu yeni all time high yapamıyor ya da şu anda bir günde keskin pump yiyen kaç tane coin var? Çok az. O yüzden Bitcoin bu yirmi haftalık moving average'ın altındayken piyasa duyarlılığı değişiyor. Ayrıca burada hala ciddi bir yükseliş göremedik. Ethereum'a geri dönersek elimizdeki verilere göre yazın Ethereum aldığınızda doksan günlük yatırım getirisi neredeyse aynı. Burada bir grafik göstereceğim. Daha önce de göstermiştim. Bunlar Ethereum'un doksan günlük yatırım getirisinin ortalaması. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta bu değer bir. Yani bu tarihlerde alıp üç ay sonra satıyorsanız pek de bir beklentinizin olmaması gerekiyor. Ha bu yazın alıp da kar edemezsiniz anlamına gelmiyor. Sadece yazın alıp da üç ay bekleyecekseniz geçmişteki verilere göre paranızın aynı kalması çok yüksek ihtimal. Bir de bu bahsettiğim ortalamalar altı yıldan fazla bir veriyi kaplıyor. Bunun desteklemesini de Ethereum'un Bitcoin karşısındaki grafiğinde şöyle gösterebilirim. Burada genel olarak yılın ilk çeyreğinde Ethereum'un Bitcoin karşısında güçlendiğini görebilirsiniz. Mesela burada yılın dördüncü çeyreğinde düşüyor, birinci çeyreğinde tekrar yükseliyor. Mesela iki bin on altıda yılın dördüncü çeyreğinde düşüyor, yeni yılın ilk çeyreğinde yükseliyor. Dördüncü çeyreğinde düşüyor, ilk çeyreğinde yükseliyor. Bu her sene böyle ilerliyor. iki bin on sekiz dördüncü çeyreğinde düşüyor, ilk çeyreğinde yükseliyor. iki bin on dokuzda dördüncü çeyreği düşüyor, iki bin yirminin ilk çeyreğinde yükseliyor. En sonunda burada iki bin yirminin dördüncü çeyreğinde düşüyor ve burada iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yükseliş, hatta ikinci çeyreğinde bile yükseliş görüyoruz. Bazen böyle ikinci çeyreğe kadar uzayabiliyor. Mesela başka bir örnek, burada Mart'a kadar bir pump yaşamıştık. Sonrasında ikinci pump'ı Mayıs'ta yaşadık. Yani bu pump sadece ilk çeyrek değil de ikinci çeyreğe kadar da uzayabiliyor. Yazın fiyatta bir sakinleşme görmemizin sebebi bence Ethereum'un yılın ilk ve ikinci çeyreğinde güçlü bir şekilde yükselmesi. Son bir yılda Bitcoin karşısında da aynı şeyi yaptı. Bütün bunlardan dolayı yazın ani bir yükseliş göremeyebiliriz. Bir de şu anda bulunduğumuz fiyat aralığında daha önce zayıf göründüğümüz olmuştu. Her sene oluyor mu bu? Hayır. Mesela iki bin yirmi Temmuz'unda bu yükselişe bakarsak öncesinde çok da etkileyici bir durum yoktu. Ama bu son yaşadığımız yükseliş bayağı etkileyici. Bu yükselişin kısa vadede bu değerlere gelebilecek gücü var mı derseniz bence yok. Yanılıyor olabilirim fakat benim fikrim en azından dolar karşısında kısa vadede yeni all time high koyabileceğini düşünmüyorum. Şu anda konsolide evresindeyiz. Bu yirmi haftalık moving average'ın altına düşebilir miyiz diye sorarsanız evet, geçmişte burada tekrar iki bin on altıya gidiyorum. Bunun örneklerine baktık. Burada mesela bunun altına düşmüştük. Bir de insanlar bazen boğa piyasasıyla piyasa döngüsünü karıştırıyorlar. Örneğin burası bir yıl sürmüştü. Bir yıl yana giden bir şeye de boğa piyasası diyemezsin sonuçta. Ve bu süreçte aslında şöyle bir baktığımızda ortalama yüzde yetmişlik düşüşlerimiz olmuştu. Buraya döngünün bir parçası diyebiliriz fakat boğa diyemeyiz. Gerçi bu biraz daha öznel bir şey. Herkes boğa piyasasını ve ayı piyasasını farklı yorumluyor. Örneğin burada yirmi haftalık moving average'ı temel alırsak Ethereum gayet bullish görünüyor. Bu destekte yirmi haftalık S M A'nin değeri iki bin iki yüz elli sekiz dolar, yirmi bir haftalık E M A'nin değeri ise iki bin yüz doksan yedi dolar. Şu anda bu değerin üzerindeyiz fakat burada endişeli olduğum nokta Bitcoin hala bu yirmi haftalık moving average'ın altında. Eğer Bitcoin burada tekrar bir düşüş yaşarsa, mesela otuz bin dolara geri dönerse Ethereum için buranın üzerinde kalmak çok zor olacaktır. Bu yüzden dikkatli olunması gerektiği düşünüyorum. Sonuçta Bitcoin sadece buranın altında değil, aslında şöyle bir baktığımızda bu yirmi haftalık moving average'ın şu anda ortalama yüzde yirmi bir altında. Bütün bunlardan dolayı Ethereum'un kısa vadede yeni all time high yapabileceğini sanmıyorum. Ethereum burada nasıl tutunabilir derseniz öncelikle Bitcoin'in burada tutunabilmesi gerekiyor. Eğer Bitcoin burada düşmeye devam ederse o zaman Ethereum'un da burada tutunabilmesi zorlaşacaktır. Ayrıca tekrar söylüyorum, tutunamayıp altına düşse bile bu döngünün sonu anlamına gelmiyor. Geçen döngüde de bunun altına düşmüştük. Hatta buradaki süre ortalama üç ay sürmüştü. Bence böyle bir düşüş aslında alım fırsatına dönüşüyor ve bunun sonunda umuyorum ki beş rakamlı değerlere ulaşırız. Yani özetle dolar karşısında dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Bitcoin yirmi haftalık moving average'ın altında. Ethereum'a Bitcoin karşısında da baktığımızda geçmişte Bitcoin yirmi haftalık moving average'ın altındayken Ethereum'un burada pek bir şey yapamadığını görmüştük. O yüzden kısa vadede aynı şekilde burada da dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.